Tavuk yemenin belki de en eğlenceli kısmıdır lades tutuşmak. Aile içinde ya da arkadaş ortamında kıyasıya bir savaş başlar.
Ladesim lades olsun mu?
Olsun.
Sözünden dönen böyle olsun mu?
Olsun.
Lades kemiğini birer ucundan karşılıklı tutup kırarak başlanan oyunda zeki olmak, bir sonraki adımı planlamak ve asla dalgın olmamak gerekir.
Sağ ol canım, aklımda.
Yoksa elinize bir eşya tutuşturulur ve aklımda demeyi unutursanız oyunu ve daha önemlisi yakın çevrenizdeki prestijinizi kaybedebilirsiniz.
Aklımda!
Lades! Aklımda mı?
E, ay, <laughs> çok salaksın. Oyunun kurallarını unutuyorsun, sonra da bana unutkan değilim diyorsun.
Peki nereden çıkmış bu oyun? Hiç düşündünüz mü? İngilizce lades kemiğinin adı wishbone'dur. Yani Türkçe'ye çevirirsek niyet kemiği anlamına gelir. Aslına bakarsanız çok da manasız değil. Neden mi? Gelin lades tutuşmanın köküne bakalım. Geleceği öğrenmek için tavuklardan yararlanan Etrüsk kahinleri yere çizilen daireyi yirmiye bölerek içine Etrüsk harfi yazar ve darı serperlerdi. Dairenin içine bırakılan tavuk darıları toplarken gagasıyla işaretlediği harflerden kahin anlam çıkararak geleceği okurdu. İşte bu tavuklar öldüğünde lades kemikleri çıkarılıp kurutulur ve kırılmadan niyet tutmakta kullanılırdı. Romalılar daha sonra bu adeti Etrüsklerden almışlar ve lades kemiğini kırarak uzun parçanın kazanılmasını talih saymışlardır. Amerikalılarsa Şükran Günü'nde hindi pişirerek lades tutuşma adetini dünyada yaygınlaştırmıştır. Aklınızın başında olduğu, büyük stratejiler uygulayıp zaferler kazanacağınız oyunlar dileriz. Afiyet olsun.
Lades.